3360'tan bütün ekiplerimize. Bugün 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı. Bugünün çocuklarının geleceğin büyükleri olacağı düşüncesiyle bugün daha özverili çalışacağız. Hepinize kolaylıklar diliyorum.
5446 Merkez 3060 Bağdat Caddesi uygulama noktası anlaşıldı.
Heh, bak bakalım. Tamam, teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Al bakalım.
Doğru. Doğru.
Kolay gelsin. Bay bay.
Ehliyet ruhsat alın.
Ehliyet ruhsat hemen verelim.
Arabaları çevirdim. Kimliklere baktım doğru mu diye.
Hı hı.
Bir de kemerine baktım takmış mı diye.
Büyüyünce ne olacaksın?
Büyüyünce de polis olmak isterim.
Çok mu seviyorsun bu mesleği?
Evet.
5640 Merkez 3360 27 Mayıs Caddesi Park temizliği takip ettim efendim.
Abi 3360 anons ediyor.
Aracınızı yanlış yere park etmişsiniz. Lütfen kaldırır mısınız?
Tabii ki memur hanım.
Kapalı park eden araç sürücüleri. Lütfen araçlarınızı kaldırınız. Kapalı park eden araç sürücüleri. Lütfen araçlarınızı kaldırın.
55-52 Merkez 33-60 Cumhuriyet Meydanı emir anlaşıldı efendim.
5494 Merkez 3360 anlaşıldı efendim. Eğitim büro olarak Mahmut Öner Anaokulu'nda geleceğin büyükleriyle birlikteyiz.
Arabanın
Hoş geldin. Merhaba, hoş geldiniz. Merhaba, hoş geldiniz. Prenses, seni görmedim. Ne? Öpebilir miyim seni?
Evet.
Maşallah. Merhaba. Melis Müdürüm, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim.
İyi misin? Nasıl, koltuğu beğendin mi?
Beğendim.
Rahat mı?
Evet.
İnşallah sen de buraya geleceksin, oturacaksın kısa zamanda. Tamam mı?
Tamam.
Böyle çok çok kısa bir zamanda geleceğim böyle. Tamam, oturacaksın inşallah. Bayramın kutlu olsun, tamam mı? Hadi nice bayramlara inşallah. Hadi bakalım.